İlk önce bir maşallah diyelim. Bu üst katımız. Ee, orijinal karakovan demek ne demek bilmeyenler için söylüyorum. Orijinal karakovan işte budur. Ne demek bu? Arının kendi ördüğü petek. Ben buraya bir öncekini tutturmuşum. Kendi örmüş telle. Gene şey yapmışım. Bu karakovan bir. Tabii ki de bu çok özel bir bal. Bu iki. Maşallah. Bayağı dolu. Kalkmadı bile. Şimdi burada gene böyle bir kasnağımız var. Şöyle kalkıyor maşallah. Bu da böyle gene kendi ördüğü. Burada gene böyle bir kasnak var. Onu da dolduruyor. Maşallah demeyi ihmal etmeyelim. Ballarımız geliyor inşallah.